Bunun dışındaki dersler her gün, her yıl biraz daha kısaltılarak Yunanca yapılıyor. Türkiye'den gelen öğretmenler şu bu nedenle hepsi görevden alındı. Kimse vazife verilmedi. İşte yok tahtaya Atatürk yazdın. Türkiye'den işte milli eğitimden onaylanmamış kitap getirdim vesaire vesaire. Hepsi görevden alındı. Alınmayanların da Demokles'in kılıcı gibi hep tepesinde durdu. Ha bugün alınacak, ha yarın. Tepiştirtmediler öğretmenleri. Fakat 1967 cuntası geldi Yunanistan'a. Yunanistan evvela şunu da yaptı. Tabii çok iyi bildikleri için bu din adamlarını, medrese dediğim iki medresede okuyan çocukları, bunlar daha çok köy kesimi veyahut da kırsal kesimin çocukları, ailelerin çocukları alıp Selanik'e götürdüler. Selanik'te bunları 2 yıl Yunanca öğreterek öğretmen yaptılar 1967 yılından itibaren ve Türkiye'den gelen öğretmenleri azlettikçe yerlerine atadılar mezun olanları. Azlettikçe yerlerine atadılar. Ne yazık ki bu öğretmenler tam olarak Türkçeyi bilmedikleri için, Türkçe eğitim almadıkları için veya noksan aldıkları için, çoğu da kırsal kesimden olduğu için Türkçeyi çok iyi bilmedikleri için bizim Batı Trakya'mızda eğitim sıfıra düştü. Az önce bir öğretmenimiz burada emekliye ayrılmış. Dedi ki 1963 yılında Batı Trakya'dan İstanbul İmam Hatip Okulu'na öğrenci gelmişti. Öğrenciler gayet zayıftılar dedi bir emekli öğretmenimiz burada. Doğrudur. Çünkü Batı Trakya'da hedef seçilmişti. Evvela Türkçeyi öğretmemek. Sonra bir politika uygulandı, Yunancayı da öğretmemek. Yani sadece Türkçeyi değil, Yunancayı da öğretmemek. Okula gideceksin ama hiçbir şey öğrenmeyeceksin. 6 yıl ilkokulu okuyacaksın ama ismini ne Türkçe ne de Yunanca yazabilecek durumda olacaksın. Çoğu ilkokulu bitiren çocuk ne Yunanca ne Türkçe ismini yazamıyor. Ama mezun oluyor. Sınıfta kalma da yok zaten. Haftada her 3 sefer geziye gidiyorlar. Her gün güneş çıktığında gezi yapıyorlar. Herkes memnun halinden. Öğretmenler memnun, öğrenciler memnun. Devam edip gidiyordu. Ve baktık ki Yunanistan kendine göre bir düzen geldi. Onlara düzen yardım etti. Son yıllarda şöyle bir şey yaptı.
1967 yılından 90 yılına kadar artık Batı Trakya'da sizin resminizi de cisminizi de istemiyoruz. Baskı politikası, birçok insanlarımız Türkiye'ye göçtüler. Birçokları. Fakat bunun üzerine Batı Trakya'yı takip edenler bilir, bir mücadeleye giriştik. Mücadele neticesinde 1992 yılında Yunanistan bu baskı politikasından vazgeçerek dedi ki bundan sonra Başbakan, Yunan Başbakanı o zaman için, bundan sonra Konstantin Mitsotakis diye bir başbakanları vardı. Bundan sonra eşit haklar, eşit görevler, vatandaşlıkta eşit hak ve görev dediler. Baskı politikasını kaldırdılar. Bu sefer de o güne kadar Batı Trakya'daki Türk çocuklarını Yunan ortaokullarında okutmazken, Yunan liselerinde okutmazken, Yunan üniversitelerine hiç almazken politikayı değiştirdiler. Dediler ki binde 5 kontenjanla bundan sonra Batı Trakya Türklerine ayrıcalık yaparak Yunan üniversitelerine alacağız. Daha önce bütün öğrenciler Türkiye'ye geliyordu tahsil yapmaya. Ve kontenjan açtıkları zaman öğrenciler tersine döndü. Yunan ortaokul liselerinde, ortaokullarında, üniversitelerine gitmeye başladılar. Ve dolayısıyla biz bir çaresizliğin içine düştük, ümitsizliğe düştük. Sebep neydi bu? Türkiye'den, üniversitelerden mezun olan arkadaşların diplomaları tanınmıyor. Doktor oluyor, geliyor çiftçilik yapıyor. Mühendis oluyor, çiftçilik yapıyor. Mühendis oluyor, inşaatlarda inşaat işçisi olarak çalışıyor. Ve denildi ki herkes Yunanistan'da diploma alsın, tanınma ihtiyacı olmasın ve yönlendi insanlar, herkes çocuklarını Yunan üniversitelerine göndermeye, ortaokullarına. Bunun üzerine Batı Trakya'da eğitim zayıfladıkça oturduk, düşündük ne yapabiliriz? Çocuklarımıza sahip çıkmak için daha neler yapmamız lazım şeklinde düşünürken dedik ki eğitimin dışında, resmi eğitimin dışında her köyde her imam Kur'an kursu yapacak. Ve resmen Kur'an kurslarını başlattık ve her köyde din görevlileri Kur'an kursu yapmaya başladı. Şimdi Gümülcine'de şu anda 80 tane, yani Gümülcine vilayetinde 80 tane Kur'an kursu var. Bu 80 tane Kur'an kursumuzda şu anda 1600 öğrenci, ilkokul öğrencisi okuyor.
Bunun dışında kendi aramızda yine kararlaştırdık. Dedik ki sadece ilkokul çocuklarına değil, yetişkinlere de yönelik bir kurslar düzenleyelim. Bunun üzerine yetişkinlere de bir Kur'an kursları düzenledik. Allah razı olsun diyebilirim Batı Trakyalılara. Bayanlar bilhassa koşarak bu kurslara katılıyorlar. Onların da hedefleri şu: genç annelerin çocuklarına nasıl yardımcı olabilirler, nasıl yardımcı olacaklar ve onlara din bilgisini nasıl öğretecekler. Bunun faydasını da görmedik değil. İki tane lisemiz var dedim, İskeçe'de ve Gümülcine'de Celal Bayar Lisesi, İskeçe Hazırlık Lisesi. Oradaki ortaokul birinci sınıf öğrencilerin üzerinde şöyle bir etüt yahut da bir araştırma yapılıyor. Öğrencilere soruluyor. Deniliyor ki Kur'an-ı Kerim'in okunmasını nerede öğrendin? 37 öğrenci diyor ki evde annemden öğrendim. 163 öğrenci diyor ki ben Kur'an kursunda öğrendim. 26 öğrenci diyor ki ben ilkokulda öğrendim. Diğer 22 öğrenci de ben okumak bilmiyorum diyor. Kur'an-ı Kerim'i okumasını bilmiyorum diyor. Şimdi Kur'an kurslarımızın Kur'an öğreniminde Gümülcine'de, Batı Trakya'da ne kadar önemli olduğunu yaptığımız bu küçük tespitte, ankette gördük ve hızımızı, bütün gücümüzü çocuklarımıza sahip çıkma adına, Türk dilini ve Türk milletinin dini olan İslam dinini, Kur'an'ı öğretme adına Kur'an'a önem verdik. İşte burada bu bir Kur'an kursunun bitirilişinde çocuklarımıza geçtiğimiz haftalarda ve halka hitaben yaptığım bu bir konuşma. Önde de gördüğünüz ilkokul çocukları Kur'an-ı Kerim'i okudular ve şu anda hatim cemiyetlerini yapıyoruz. Bu gördüğünüz yavruların, bu bir köyümüzün hatim cemiyeti ve caminin arka tarafında ve dışarıda da halk var. Tabi sadece çocuklara almış.